Şimdi havalimanından, ay kahvem gözüküyor. Havalimanından şöyle çıktığında taksiler var. Otobüs burası, şehir merkezine giden. Şöyle. Havalimanı şurası zaten. Şu en sondaki çıkıştan girdiğiniz zaman otobüs terminaline geliyorsunuz. Şuna bineceğiz inşallah. Şimdi yeğenlerimi bekliyorum. Buradan Strasbourg'a gideceğiz, Fransa'ya. Haydi güzel şeyler başlasın. Ah, yeğenler geldi. Buluştuk. <laughs> Şimdi şey, e, otobüse bindik. E, Flixbus e, uygulaması üzerinden satın almıştım zaten biletleri çok önceden. E, olmadı fiyat şeyini yazarım buraya. Uygulama üzerinden de zaten çıkıyor hepsi. E, Fransa'ya gidiyoruz, Strasbourg'a. Öyle. Noel'in başkentine doğru ilerliyoruz. Evet, Star, e, Strasbourg'a geldik. Bir de konuşabilsem. E, otobüs durakları hemen burası. Şöyle göstereyim parmakla. Şu kısımda şöyle eski e, Old Town dediğimiz bölgeye doğru ilerliyoruz. Evi oradan tuttum çünkü. Şu nehrin hemen köşesinde, yani buradan dümdüz ilerlemek gerekiyor. Yeğenler de arkada. Gel gel. Gelin kızlar. Buradan. Şehri böyle bir göstermek istiyorum da. Alay.
Evet. Bir buçuk hafta önce Paris'teydim. Bunun aynısı Paris'te de vardı. Çok tatlı. İlerleyin kızlar. Alışveriş merkezini hemen göstereceğim. Evet.
Evet.
Ben de çocuğuma sana.
Noel Babası çok tatlıymış yalnız. Evet. Noel Baba'yı buldum. <laughs> Şunlardan iki tane söyledik. Makarna söyleyecektik de sosları domuz imiş. Canım yiyenlerim nasıl çözdüler olayı? <laughs> Yoksa domuz yiyecektim.
Merci beaucoup. Au revoir. vingt-deux cinquante. Allez.
Şöyle muzlu çikolatalı bir şey istedim. Sen de kendi, kendini göstersene, kendini göstermeden. Ha, şu. <laughs> Melis bitirmişsin <laughs> Melis. Gösterecek. Ya göster <laughs> gösterecek bir şey yok. Tadı gerçekten çok güzel. Yani çileği yemedim, hiç kimse ikram etmedi. <laughs> İkram etmediniz ama. <laughs> Gözüme gi- <laughs> Ama muzu gerçekten çok güzel. Şimdi yerken çekmeyeyim.
Biraz.
Şöyle bir sıra var. Şöyle bir sıra var. Göstereyim.
But I think it's picking up these.
Şimdi buranın en ünlü ekmeği pudralı, pudra koyuyorsun içerisine, sallıyorsunuz. Komple her yerine pudra. on euro. Alsak mı acaba? Dur yiyenlere sorayım. Kızlar. Şöyle antikacılar falan var. Ha bak şu ekmek, ekmeği yaptıkları var ya. Onlardan. Magnet mi onlar?
Hayır, anahtarlık.
Ha. Şöyle tablolar var ama biraz pahalıya geliyor. Şöyle sokağı falan da göstereyim. Her yer ışıl ışıl. Şu an e, biraz önce yiyenlerle de konuştuk. Şeyden bahsettik yani. Evet her şey hani her yer ışıl ışıl böyle rengarenk. Onlar Almanya'da yaşıyor bu arada. Hani Almanya'dakinden çok daha fazlası. Ama çok aşırı sessiz. Yani bir şarkı yok, böyle bir müzisyenler yok, böyle olan da keman falan filan çalıyor. Böyle ruh yok. Ah. Evet. Açık bir pastane buldum. Bugün pazar bu arada, haberiniz olsun, burası açık. Taze taze. Günaydın. Sabah şu an saat daha e, sabahın kaçı? Saat yedi bile olmadı. Bir iki üç dakikası var galiba. Sabahın köründe uyandım, kalktım. Pasta, açık pastane buldum. Pazar pazar. <laughs> Canım yeğenlerim de evde sıcacık böyle yataklarında uyusunlar. Teyzeleri onlara kalkıp böyle sıcacık sıcacık şeyler alsın, kahvaltı hazırlasın. Onlar da uyusunlar. Güzellik uykularında. Neyse. Birazdan eve gideyim de üzerlerine <laughs> bir çıkıp böyle bir tepineyim. <laughs> Ay, söyleyeceğim küfürleri e, az çok öyle tahmin edebilirsiniz. Şehir şu an çok sessiz, aşırı. Dün geceki kalabalıktan sonra bu saatte tabii kim uyanır? Benim dışında.
Strasbourg'tan Colmar'a doğru geçiyoruz. Trenle geçeceğiz. İnternet üzerinden, e, uygulama üzerinden bilet almaya çalıştık ama olmadı. Direktmen tren istasyonuna doğru ilerliyoruz. Öyle. Varınca zaten detaylı açıklamaları da yaparım orada inşallah. Strasbourg'taki e, tren garı burası. Meydan. Şöyle biraz daha yakından da göstereyim. Tarihi bir yapı camlarla e, sonrasında ekleme yaparak e, değişik bir hava katılmış. Güzel de olmuş. Buradan da giriş var. Evet. Ay. Şöyle valizleri de göstereyim. <laughs> Yola çıktık şimdi Strasbourg'dan e, şeye dönüyoruz. Metroya bin, e, metro diyorum pardon, trene bineceğiz. Trende e, Basel'e geçiyoruz. Bir, e, bir saat uzaklıkta. Ev sahibine de yazdım, herhangi bir sıkıntı yok, erken gelebilirsiniz dedi. Çünkü erken çıkıyoruz buradan. Yani küçük bir yer burası. Yapılabilecek pek bir şeysi de yok. Yeme içme kültürü bize göre de değil. Çok alkol ve hmm, yemeklerde alkol ve e, domuz aşırı kullanılıyor. Öyle bu kadar yeterli yani hani. Şimdi Basel'e gidelim. Belki yarın Zürih yapacağız. Belki değil, kesin. <laughs> Son dakika çıktı. İçimden geldi. <laughs> Ay, aklımda bile yoktu. <laughs> Sabah bir gözlerimi bir açtım, şey dedim. Zürih'e mi gitsek falan yapıyorum. Kızlar da böyle evet evet evet. <laughs> Öyle. Şimdi tren istasyonuna yürüdük zaten. Buradan havalimanına e, tren ve otobüsler var. Eğer Strasbourg e, havalimanına inerseniz otobüs veya trenle çok rahat bir şekilde şehir merkezine gidebilirsiniz. Tren istasyonunun zaten videosu falan filan var. Çekmiştim. Öyle yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Beğenip takip etmeyi unutmayınız. Hepinizi öpüyorum.